Mutluluğun resmi, okumanın resmi. Çocukluğum, uçsuz bucaksız ne güzel resimler. Kar öyle yağmış, öyle yağmış ki yollar kapanmış. Ağaçlar karla dolmuş. Kuşlar telaşla uçuyor gökte. Sobamız öyle güzel yanıyor ki adeta şımartıyor bizi. Küçük sürgülü pencerelerimizden bakıyorum karşı dağlara. Çam ve köknar ormanı beyaz bir elbise giymiş. Kar taneleri tek tek düşüyor koyu bir sisin içinden, birbirine değmeden. Meleklerin kanatlarında diyor ağabeyim. Onun için değmezlermiş birbirlerine. Ve kitaplarım resmimi tamamlıyor. İçinde neler yok ki? Trenler, arabalar, uçaklar, gemiler, uzak ülkeler. İşte bunu çok seviyorum ben. Kelimelerin katarına biniyorum. Kelimeler cümleleri, cümleler paragrafları, sayfalar sayfaları kovalıyor. Başka dünyalara doğru uçup gidiyorum. Güzel bir zamanı yaşıyorum. Kitap sayfaları arasında yazarın kafasına oradan hayatın başka sayfalarına doğru kanatlanıp uçuyorum. Ah ne güzel bir dünya, ne güzel bir resim. Okumanın farklı anlamları da var. Kedilerimizin miyavlamasından, köpeğin dizlerime sürtünmesinden ne dediklerini anlayabiliyordum. Dedem hava durumundan o sene meyvelerin nasıl olacağını, ürünün bol mu yoksa kıt mı olacağını bilirdi. Ağabeyimin yüzünden duygularını, ablamın yüzünden mutluluğunu okuyabiliyordum. Babam, çam ormanının içinden gelen yeşil renkli küçük kurbağanın sesini duyunca hava durumuna odaklanırdı. Amcam ceviz fidanlarını su, taş, toprak, nem durumunu da hesaba katarak nereye dikeceğini bilirdi. Biz insanı, havayı, suyu, toprağı çok iyi okurduk. Tabiat adeta bir kitap gibi açılırdı önümüzde. Bir gün ortaokulda bir metni yorumlarken Türkçe öğretmenimiz kafamdaki okumak sözünü zenginleştirdi. Doktor da hastasını okuyor, dedi. Bitkileri okuyanlar da var. Fizikçi maddeyi okuyor, biyolog hücreleri, astronom uzayı okuyor, ayı, güneşi, yıldızları, gezegenleri. Haklıydı. Başka diye sordu. Herkes bir şey söyledi. Bence müzisyen de sesleri okuyordu, şair de duyguları. Öğretmenim, dedi Niyazi, bizim çoban da hayvanların davranışlarını okuyor. Hangisi süt verecek, hangisinin kuzusu olacak, hangisi hasta, hepsini biliyor. Haklıydı o da. Ne kadar çok okuma varmış meğer, bunu bilmiyordum.
Ama bir arkadaşımızın anlattığı hikaye beni çok etkiledi. Dedesi okumuş birisiymiş. Çok kitapları varmış. Bütün hayatı köyde geçmiş ama hep okumuş. Boş zamanlarında yaz, kış. Sabah erkenden kalkmış okumuş. Gece geç yatmış okumuş. Bir gün hastalanmış. Şöyle demiş. Dünyada her şeye doydum ama okumaya doyamadım. Bunu anlatırken çok hüzünlenmişti arkadaşımız. Gözlerinde biriken yaşları saklamaya çalışıyordu. Dedesi öldükten sonra onun kitaplarını okuyacak kimse bulamadıkları için toprağa gömmüşlerdi. Çok üzülüyordu. Ben okuyabilirdim oysa, diyordu. Onun kitaplara olan düşkünlüğünü bu hikayeyle ilişkilendirdim. Bizi yönlendiren teşvik edici tecrübelerimiz vardır. Öğretmenimiz bu hikayeyi iyi bir şekilde yorumladı. Ahmet dedi, bu kitap gömme işini istersen vefat eden bir yakınımızın gömülmesi olarak değil de bir tohumun ekilmesi olarak görelim. Bak, o zaman ne güzel olacak. Şöyle düşün. Bu ekilen kitaplardan sizler filizlendiniz. Sizler o ekilen tohumların fidanlarısınız şimdi. Öğretmenimizin bu sözleri sadece Ahmet'i değil hepimizi çok mutlu etmişti. Kendimizi bir an toprağa saçılan harflerden, cümlelerden filizlenmiş fidanlar olarak hissetmeye başlamıştık. Toprakla, hava, su ve güneşle nasıl da organik bir bağ vardı köklerimiz ve gövdemiz arasında, bunu hissedebiliyorduk. Bizler daha mutlu, daha güzel insanlar olabilmek, daha iyi okumalar yapabilmek için topraktan biten tohumlar gibiydik. Daha ne isteyebilirdik? Bundan büyük mutluluk mu olurdu? Bütün resimlerimi bir bir gözden geçirdim. Onlardan yeni resimler oluşturdum. Baktım ki bütün resimlerimde eksik olmayan bir şey var. Okumak. Bu eylemde sanki bütün hayallerim, bütün güzellikler, bütün yollar birleşmiş gibi. Hepsinde okuma var. Hepsi okumaya çıkıyor. Biliyorum, okuma olmasa eksik, çok eksik kalacağım. Adeta kökleri taşların içinde kalmış bir fidan gibi. Bence mutluluğun resmi, okumanın da resmi olmalı.